Konuşacak, konuşacak. Türkü söylemezsen kabul etme. Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Part 2 videomuzda karşınızdayız. Bildiğiniz üzere kesiyi sattık. Malzemeleri Denizli'ye sattık. Bu video onun yeni sahibine, yani yeni sahibinin bloklarına dizilmiş hali olacak. Ondan ötürü videoyu kaçırmayın. Her detayını ayrı ayrı izleyin derim. Şanzımanla başlıyoruz. Buyurun. Zaten biz bloklarımızın tüm bakımlarını yaptık. Şöyle göstereyim. Boyası vesairesi, temizliği, her şeyi tamam. Yağ gibi, bebek gibi olacak Allah'ın izniyle. Evet, yine MTS marka bir keçe takımı aldık. Keçe setimizi de sıfırlıyoruz. İleride herhangi bir pislik yapmasın diye. Evet arkadaşlar, ikinci bir günden herkese merhaba. Dün biliyorsunuz diğer motorumuzdan söktük. Onu yayınladık. Bir önceki videomuz. İzlemeyenler için kanala gelip oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Bu da topladığımız karterin videosu. Şimdi bunun o altını vesairesine takacağız. Güzelce. Akü destekli yapacağız bunu da. Güzel bir cihaz olacak Allah'ın izniyle. Sıkıntısız pırıl pırıl sahibi kullanacak Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, volantımızı, eksantriğimizi, dişlerimizi hepsini taktık. Hazır bir şekilde. Şöyle. Honimizi de takacağız şimdi. Arkasından debriyaj tarafını kapatacağız. Sonra piston, silindir, kapak ve bunu kupaya atıp çalıştıracağız finalde. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kapağımızı da taktık. Silindir pistonumuzu da taktık. Şu şekilde. Keçeleri vesairesi her şeyi sıfır. Tertemiz. Şimdi son bir işler atıp sıvı ayar yapacağım. Sonra kupaya atacağız.
Motorumuz şu an bitmiş durumda. Biz yine de her ihtimale karşı içimize sinsin diye kupamızı atacağız. Bir deneyeceğiz. Ufak bir sesini duyacağız. Yağlamasına bakacağız. Son bir wire kontrolünü yapacağız. Son kontrol eşliğinde uğurlayacağız. Bu videomuz da böyle oldu. Lütfen rica ediyorum. Emek ediyoruz. Emek sarf ediyoruz. Normalde 4 saatlik sürecek işi 2 güne sığdırıyoruz. Yani bu demek oluyor ki burada çok ciddi emekler var. Lütfen videolarımızı beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Sosyal medya hesaplarımızdan varsa zaten bu işin içindeysen, beni takip etmiyorsan ayıp sana. Başka bir şey demiyorum. Açma hiç.
Bu bir şeyine ver bana. Dur, dur, dur. Patlıyor veriyor, dur. Oğlum bu ne lan bu?
Dur usta yapma.
Ha. Şimdi bir daha.
Bekle dur. Çok. Tamam.
Sen saatini bağlayacak. Debriyaj yok zaten bunda şimdi. Bakmayacak. Cırban tesisatına daha mı? He?
Neyi?
Cırban daha mı?
Buna daha iyi işte usta. Aha burada cıvan gel.
Bobin?
Öteden de hak gel. Şunu.
Ne oluyor lan?
Bir tesisat.
Buraya fiş daha iyi gidersen şimdi.
Aha bunu da al. O benim al bunu. Onlar erkek mi? Şeye gelecek olan statöre.
He. Buraya takmayalım mı bobini?
Statöre gelecek olan. Hı?
Bobini buraya takmayalım.
Tamam. Şunlar işte oğlum statöre gelecek olan. İki tane yan yana.
Tamam erkek.
Tamam ben dişi bağlayacağım.
Telefonun şarjı az. Zaman kısıtlı. Denizli'ye hayırlı olsun. Teşekkürler Denizli. Çok cüzi bir miktara demiştik. Gerçekten de öyle. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hızlı kızlar, yavaş motorlar sizi üzer ama ben asla. Teşekkürler.